Bu yıl 33. American Hospital The Bodrum Cup'ı organize ediyoruz. Bildiğiniz gibi pandemik şartları nedeniyle geçen sene bir anma seyri yapmıştık. Sağlık çalışanlarımızla 33 yılın şampiyonlarını okul gemisinde tek teknelik bir yarış yaptık aslında geçen yıl.
Biraz yukarı bırakalım sen yukarı yukarı. Tamam.
Bu yıl çok acayip bir heyecan var aslında limanda dünden beri. Çünkü yarışçılarımız çok özlemişler The Bodrum Cup'ı. 60'ın üzerinde kayıt var şu anda. Bugün ilk etabımıza başlamak üzereyiz. Bu 60 büyük tekneyi 35 tane Türkiye'nin her yerinden ve uluslararası boyutta ziyaretçilerimiz filoyu takip ederek izleyecekler.
Yukarı Hamdi yukarı.
Bugün Bodrum Bodrum etabımız var. Ardından da bildiğiniz üzere yazın hepimizin içini burkan yangın felaketinden dolayı Çökertme ve Mazı bölgeleri çok etkilendi. Biz de The Bodrum Cup olarak hem bölge halkıyla buluşmak hem de yangında emeği geçen herkese teşekkür etmek için hep beraber dedik. Bu sloganımızla beraber yarın Çökertme'ye doğru yelken açıyoruz. 2 gün boyunca orada çeşitli etkinliklerle Çökertme ve Mazı bölgesinde olacağız. Ardından Bodrum'a geri dönerek Erol Ağan etabıyla bir tersanede açık hava müzesinin içerisinde ödül törenimizi gerçekleştirip Teoman konseriyle organizasyonumuzu bitireceğiz.
Çok mutluyuz. 33 yıldır aynı heyecanla yine Bodrum'dan start alıyoruz. Yine her yıl olduğu gibi dünyanın dört bir yanından gelen yarışçılarla birlikteyiz. Yine dostluk mesajlarımızı, yine doğayı koruyabileceğimiz, denizleri koruyabileceğimiz mesajlarımızı vermek istiyoruz. Tabii en çok bizi gururlandıran yıllar içerisinde birçok gencimize yelkeni sevdirdik. Zaten Bodrum Cup'ın amacı yelkeni sevdirmek, genç nesile öğretebilmek, onların tecrübelerini aktarabilmek, bilen eski kaptanlarımızın bütün birikimlerini onlara aktarabilmekti. 33 yılın sonunda görüyoruz ki çok çok ileri gitti, amacımıza ulaştık ve bugün o gençlerle birlikte ve yeni Optimist ve lazer çağında hala Bodrum'da ve bölgemizde yelken yapan gençler de içimizde. Onlarla birlikte yelken açmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Artık Bodrum Cup gerçekten hem ülkemizin olduğu kadar Akdeniz'in de artık en büyük deniz organizasyonlarından birisi.
Büyükşehir. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Böyle iyi.
Allah. Ha, seni kimi çalıyor Melis? Buraya Mehmet abi.
Ha, yani oradaki durumdan bir şey olacağını düşünmüyorum.
Abi çalma çok.
Hamdi sakın kıpırdama. O çok güzel bir alet ya. Bak ne ya. Tamam ama dönüyorlar balon açmamışlar. Tofaş orada duruyor.
Gargantua boyatar. Dakika bile kalmıyor. Yani. Üste çıkalım, üste çıkalım, bir şey yapmayalım. Ondan sonra bir de protesto demeyelim. Gerçi hakem bir şey yoktu gördüğüm kadarıyla.